Hafif ticari araç, dönüşü yasak olan yola girdi, beş kişi yaralandı. Diyarbakır'da dönüşü olan yasak yola giren hafif ticari araç karşı yönden gelen otomobil ile çarpıştı. beş kişi yaralandı. Kaza, Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesi Elazığ Caddesi üzerinde bulunan Adliye Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, yirmi bir K C beş yüz üç plakalı Ford marka araç dönüşü yasak olan yoldan ana yola girince karşı yönden gelen sıfır iki A H H dokuz yüz altmış bir plakalı Hyundai marka araç ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle her iki otomobil savrularak durabilirken, araçlarda bulunan beş kişi yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil sağlık, polis ekiplerine bildirdi. Kazada yaralılar, olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla en yakın hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis kaza ile ilgili inceleme başlattı.